ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Ben Elif Gümüş. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ithal yarı iletkenlere yönelik yeni gümrük tarifeleri açıklamaya hazırlanırken, daha önce vergi muafiyeti tanınan akıllı telefonlar ve bilgisayarların da bu kapsama alınabileceğini belirtti. Ticaret Bakanı Howard Lutnick, Çin'den gelen teknoloji ürünlerine önümüzdeki 2 ay içinde özel vergiler getireceğini duyurdu. Trump, elektronik tedarik zincirine yönelik ulusal güvenlik soruşturması başlattığını açıklarken, belirsizlik piyasalarda sert dalgalanmalara neden oldu. S&P 500 %10'dan fazla değer kaybetti. Eleştiriler artarken bazı isimler 3 aylık tarife molası çağrısında bulundu. Tarife politikasının yönü belirsizliğini korurken Çin'le müzakere planı bulunmadığı belirtildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Beylikdüzü Yaşam Vadisi'nde "Millet İradesine Sahip Çıkıyor" mitingine katılacak. MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, partisinin 1. Bölge Başkanları, İlçe Kadın Kolları Başkanları ve Ülkü Ocakları İlçe Başkanları istişare toplantısına iştirak edecek. Genel Kurul gündemindeki konuları görüşmek üzere toplanacak. İYİ Parti ve Yeni Yol Partisi'nin grup toplantıları yapılacak. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, zirai dondan etkilenen kayısı bahçelerinde incelemede bulunacak, valiliği ziyaret edecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Divaka-Koper Demiryolu'nun ikinci hattıyla Karavanke Otoyolu Tüneli'nin ikinci tüpünün inşaat sahalarında incelemede bulunacak. Slovenya Başkanı Robert Golob ile Ljubljana Belediye Başkanı Zoran Zankovic ile ikili görüşmeler yapacak. Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı konut satış istatistikleriyle tarım ürünleri üretici fiyat endeksini açıklayacak. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İtalya'da Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nde Albayrak Hat Eserleri Koleksiyonu sergisini ziyaret edecek, Kolezyum'da Göbekli Tepe sergisi kapanış törenine katılacak. ICTMEDIATV'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşçakalın.